Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, anın enerjisinde hemen aklınızdaki kişiye bir bakalım neler yapıyor, sizinle ilgili ne düşünüyormuş arkadaşlar. Ben niyetlerimi alıyorum. Zamansız bir zamandır. Lütfen siz de niyetinizi alın. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Size hala duyguları var mı? Ayrılsanız barışmalar olur mu? Hemen bir bakalım. Belki haber alamıyorsunuz. Belki küs, belki dargınsınız. Bakalım aklınızdaki kişi neler yapıyormuş. Beğeni ve paylaşımlarınız için teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçilerim hoş geldiniz diyorum. Evet, kapalı alalım bugün. Bakalım aklınızdaki kişi neler yapıyor, sizinle ilgili ne düşünüyormuş. En sonda arkadaşlar konuşma kartlarıyla aklınızdaki kişiyi konuşturalım. Bakalım neler düşünüyormuş, neler yapıyormuş. Katina ile de destekliyorum bu bakımı. Öğrenmek istediğimiz olursa tekrardan kart seçeceğim arkadaşlar. Evet, bakalım aklınızdaki kişi şu an ne hissediyor, ne yapıyormuş. Kolektif bir bakım olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Her zaman tekrarlıyoruz biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada görebiliyorum ki aklınızdaki kişi şu sıralar kendini bir kafeste hissediyor sanki. Sizinle ilgili evet bu ilişkide bir aşk söz konusu, köklenmek istiyor ya da kökleriyle ilgili, aileyle ilgili bir problem yaşıyor gibi. Sanıyorum ailesel bir kasırga, bir fırtına, bir şeyler yaşıyor aileyle ilgili durumlarda. Bazı hedef belirlemiş, istenilen yöne doğru yönelmek istiyor fakat bunun için bir bekleme sürecinde kendini kapana kısılmış gibi hissediyor sizinle ilgili, üzüntü yaşıyor gibi. Bu durumu güzelleştirmek istiyor. Bir kargı, acaba telefonla bir mesajlaşma ya da bir haber gönderdiğinde sizle ilgili bir kargaşa, bir karmaşa yaşar mı? Bununla ilgili bir düşüncesi var. Bundan dolayı da eğer reddedilirse sizin tarafınızdan bir üzüntü yaşayacağını düşünüyor.
Bir haber içinde bir bekleme süresinde arkadaşlar. İyi yöne çevirmeye çalışıyor sizinle ilgili ilişkisini. Şu sıralar böyle bir durumdaymış arkadaşlar. Evet, bakalım ortakta ne var? Sonra da sizinle ilgili neler olur diye bakacağız. Bir de sizin duygularınıza bakalım. Ondan sonra ortak bakalım arkadaşlar. Evet. Bakalım sizleri ne bekliyormuş? Sizlerde durumlar nasılmış? Uyumlanıyorsanız en pozitifleri alın, kabul edin. Sizde de aynı şey, aşk çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, sizinle ilgili de siz de nasıl durumdasınız diye baktığımda gerçekten siz de aşk ve mutluluk ve kavuşmak istiyorsunuz arkadaşlar. Burada görebiliyorum ki tam merkezde şefkatle seven bir insanmışsınız arkadaşlar. Bu arada bazı durumları saklamak zorunda kalacağınızı ya da kaldığınızı görüyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir yanılsama içine de girmiş olabilirsiniz. Bu durumlarla da yüzleşmeniz gereken bazı durumlar olacak. Burada kadersel bir süreç, bir üzüntü yaşadığınızı görüyorum. Ya bulunduğunuz ortamdan ya aklınızdaki kişiden uzaklaşmak gibi ya da aklınızdaki kişi sizden uzaklaşmış bir mesafe, bir seyahat, bir yolculukta görünüyor. Aslında bu durumu aklınızdaki kişiye, bu gizlediğiniz durumları, belki sevginizi, belki ilginizi, belki üzüntülerinizi, belki yanılsama durumunuzu aklınızdaki kişiyle oturup konuşmak istiyorsunuz. Üzüntülerinizi paylaşmak istiyorsunuz. Belki aşkınızı gizliyorsunuz arkadaşlar. Kişiye göre değişir. Lütfen kendinize göre uyumlanın. Burada görüyorum ki böyle aklınızdaki kişiyle ilgili bazı dedikoduların, bazı durumların olduğunu ve geçmişi yaşadıklarınızı silip süpürmek istediğinizi de görebiliyorum arkadaşlar. Burada bir uzaklık, bir mesafe, bir yolculuk görüyorum. Ya aklınızdaki kişiden siz uzaklaştınız ya aklınızdaki kişi sizden uzaklaşmış gibi görüyorum arkadaşlar. Evet, bir de ortakta bakalım neler olurmuş bu ilişkiyle ilgili.
Ortakta şu kartlarımı bir saniye kullanacağım. Hemen alıyorum. Bakalım ortakta neler olur, neler bitermiş aklınızdaki kişiyle ilgili. Şimdi arkadaşlar kartlardan da görebiliyorum ki aslında farkındalığa varmanız gerekiyormuş bu durumla ilgili. Aranızda gerçekten bir mesafe, bir yol ayrımı, bir uzaklık, bir şeyler olmuş gibi görünüyor. Bazı olasılıkları düşünüyorsunuz ortak paydada, bazı pişmanlıklar da görebiliyorum. Tam merkez kartımızda bir bağımlılık söz konusu. Ya aklınızdaki kişi size bir bağımlılık çalıştırıyor ya da siz aklınızdaki kişiye bir bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Bu durumda ilişkinizi kökünden, derinden etkiliyor gibi görünüyor. Evet, korkular yaşıyorsunuz. Bu ilişki ortak paydada korku dolu. Sevmeye korkmuşsunuz. Ortak paydada birbirinize sevgi vermeye, almaya ve vermeye korkular yaşamışsınız gibi görüyorum. Evet, bu ilişkide aslında ilerlemek gibi bir potansiyel var arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir düşünceniz olmalı ortak paydada deyip değmeyeceğine, bu kişiye deyip değmeyeceğine bir karar vermeniz gerekiyormuş. Her iki taraf için de geçerli olabilir. Ortak bakımdır. Evet, bir masumiyet var. Burada görebiliyorum. Bir çocuksu masumiyetle tekrar yeni başlarsak bir pişmanlık yaşar mıyız diye de her iki taraf ya da her iki taraftan biri düşünüyor. Evet, şimdi burada bir bilgelik edinmeniz gerekiyor. Hayatınıza yeni bir yön vermeniz gerekiyor. Şimdi bu ortak paydada hayatınıza yeni yön vermeniz için bazı şeylere odaklanmanız gerekiyormuş. Bu pişmanlıkları ya aklınızdaki kişiyi uzaklık mesafede bırakıp arkanızı dönüp gideceksiniz bu bağımlılıktan, bağımlılık çalıştırdığınız ilişkiden ya da arkadaşlar geçmişin pişmanlığını tamamen silip bir farkındalığa varıp kaderinize yeni bir yön tayin etmeniz lazım. Şimdi tekrar yeni başlamak isteyen arkadaşlarda korku çalıştırıyorsanız eğer arkadaşlar, şimdi eğer korkarak bir ilişkiye başlarsanız tekrar aynı şeyleri yaşarım, bağımlı olmak istemiyorum kişiye karşı diyorsanız, korkularınız varsa, bağlanmaktan korkuyorsanız ya da işte diyor ki buradaki kartlarımız bize, şimdi korku dolu bir kalbe ne sevgi alabilirsiniz ne sevgi verebilirsiniz. Bu korkularınızdan arınmanız gerektiğini kartlar bize söylüyor arkadaşlar.
Evet. Uyumlanıyorsanız, zaten bunları yaşıyorsanız size uyumludur arkadaşlar ilişkinizde. Şimdi evrene soralım bakalım evren bu ilişkiyle ilgili bize neler söylemek istermiş, neler söyler. Evrenin bize mesajına bu ilişkiyle ilgili bir bakalım arkadaşlar. Bakalım evren bize bu ilişkiyle ilgili neler söyler. Şimdi evren diyor ki dinamikler değişiyor, biraz daha gözlemleyin. Bu ilişkiyle ilgili gözlemlemeniz gereken bazı durumlar olacak. Şans enerjisine ihtiyacınız var. Evet, şansınız da açık. Şu anki uğraşınız yanınızda diyor. Şans enerjisi şu an yanınızdaymış. Evren şansı beni dinleyen taraftanmış arkadaşlar. Evet diyor, Afrodit güzelliğinize iltifat ediyor. İçinizi ve dışınız çok güzel. Evet, buradaki beni dinleyen arkadaşlarım, içi ve dışı çok güzel. Evren size şans kapılarını sonsuza kadar açıyormuş arkadaşlar. Gözünüz aydın diyorum. Şimdi bir diğer şeye gelirsek, şimdi evren bir konuda size hayır dedi. Enerjinizi doğru yönetmeniz ve doğru tarafa yönlendirmenizin zamanı geldi. Şimdi enerjinizi farklı şeylere harcıyor olabilirsiniz. Burada da ortakta bir bağımlılık görmüştük. Belki kişiye göre, belki bir duruma göre bir bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Bütün enerjinizi belki aklınızdaki kişiyi düşünerek ya da özleyerek geçiriyorsunuz. Bu da enerjinizin sömürülmesine neden oluyormuş arkadaşlar. Bundan biraz sakınmanız gerekiyormuş. Evet, evren diyor ki bir muhakeme gerekiyor bu ilişkiyle ilgili. Bir zamanlar gürültülü olan şey anlık sadece fısıltı halinde, dikkatlice dinleyin diyor. Şimdi belki sezgisel olarak içinizden bir ses size bir şey söylüyor arkadaşlar. O içinizdeki sese bence kulak vermenin zamanı gelmiş. Evren sizi bu konuda uyarıyor. Evet diyor evren olumlu olasılıkların ortaya çıkışını kucaklayın. Evet, içinizden bir ses ilişkiyle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili her şey güzel olacak, olumluya gidecek. Bu ses çok yoğunluktaysa arkadaşlar evren sizden taraf. O yüzden enerjinizi bu ilişkiye tam anlamıyla hani yöneltmeyin. Ama evren diyor ki şans kapılarınız açık, içiniz dışınız kadar güzel diyor. Evren de sizden yana gibi görünüyor arkadaşlar. Bugünlük de bakın bu kadardı. Konuşturma yapacaktık değil mi arkadaşlar? Bir de unuttum, hemen bir konuşturma da yapalım aklınızdaki kişiyle ilgili. Kapatmadan bir de konuşturma alalım bakalım. Aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsa size ne söylermiş, bir de ona bakalım. Hemen Evet, tanıştığım herkeste senden bir parça görüyorum. Bağlılık konusunda gerçekten kötüyüm. Evet, demek ki aklınızdaki kişinin bağlılık problemi var. Bağlanmak istemiyor gibi bir sorunu var arkadaşlar. Seni düşünmek hala beni etkiliyor diyor. Anın büyüsüne kapılmış arkadaşlar. Aramızda daha önceden hissetmediğim özel bir bağ hissediyorum diyor. Sana ulaşmayı düşündüm ama sonra da durdurdum kendimi diyor. Bu ayrı ve dargın olanlar için arkadaşlar. Hemen soruyorum, neden ulaşmayı durdurmuş? Ulaşır mıymış size? 3 kartta bir de ondan seçelim bakalım. Bakalım neden neymiş? Anın büyüsüne kapılmış. 3 kartta geldi. Tek istediğim sensin. Şu anda sorumluluklarımdan vazgeçemem. Şimdi aklınızdaki kişinin belirli bazı sorumlulukları olduğu için sizi aramakta ya da size gelmekte kendini biraz geri bırakmış gibi, bazı sorumlulukları fazla ağır gelmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdilik bakım bu kadardı. Tekrar yeni bakımlarla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.